Trabzonspor, Monaco'da oynayan yirmi altı yaşındaki Senegalli yıldız Krepin Diatta'yı listesine yazdı. Sağ ve sol açıkta oynayan deneyimli futbolcunun kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. İşte haberin detayları. Trabzonspor, kanat rotasyonu için önemli bir transfer çalışması yapıyor. Bordo Mavililer, Fransa Ligue bir ekiplerinden Monaco'da forma giyen yirmi altı yaşındaki Krepin Diatta'yı listesine ekledi. Monaco ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altıda bitecek Senegalli yıldız için ara transfer döneminde harekete geçilmesi bekleniyor. iki bin yirmi bir yılından bu yana Ligue bir kulübünde forma giyen Diatta, bu sezon şu ana kadar dört resmi mücadeleye çıkarken toplamda iki asist yaptı ve iki yüz seksen iki dakika süre buldu. Ayrılmaya sıcak bakıyor. Yaz transfer döneminde de Trabzonspor'un gündeminde olan Krepin Diatta, sağ bekte de görev alabiliyor. Senegal milli takımında düzenli olarak forma giyen Diatta, iki bin yirmi altı Dünya Kupası hedefi doğrultusunda sürekli oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Ayrıca sezon sonunda kontratı biteceği için yıldız futbolcunun Ocak ayında ayrılmaya sıcak baktığı bildirildi. Diatta, Monaco'da bu sezon rotasyonla süre alabildi ve ilk on birden uzak kaldı. Adeta bir joker. Krepin Diatta, birçok farklı bölgede oynayarak adeta bir joker görevi üstleniyor. Sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat ve ofansif orta saha olarak oynayabilen yirmi altı yaşındaki Senegalli yıldız, başarılı bir görüntü çiziyor. Hem Senegal milli takımında hem de Monaco'da birçok bölgede forma giyerek dikkat çekti. Dünya Kupası hedefi var. Senegal milli takımı, Dünya Kupası Afrika elemelerinde B grubunda üç te üç yaparak iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na artık çok yaklaştı. Trabzonspor'un gündeminde olan Krepin Diatta da ülkesi Senegal'in Dünya Kupası elemelerindeki tüm maçlarında doksan dakika forma giydi. yirmi altı yaşındaki futbolcu, söz konusu karşılaşmalarda sağ bekte oynadı ve bir asistlik skor katkısı yaptı.